5000 yıl önce. Stonehenge'in gölgesinde tek bir inek dişi bize kayıp bir hikaye anlatıyor. 1924 yılında Stonehenge'in güney girişinde bulunan bu diş, yapılan izotop analizleriyle gün ışığına çıktı. Araştırmalar,
İneğin M.Ö. 3100 yılın başlarında Galler'den geldiğini ortaya koydu.
Yani tam da Stonehenge'in ilk inşa edildiği yıllarda. Peki bu ne anlama geliyor? Sığırlar Preseli tepelerinden Salisbury Ovası'na getirilen mavi taşların taşınmasında kullanılmış olabilir mi? Dev taşları insanlar tek başına mı çekti yoksa hayvanlarla birlikte mi başardılar? Bilim insanları bu dişin katmanlarında karbon, oksijen, stronsiyum ve kurşun izotoplarını inceledi. Ortaya çıkan tablo çarpıcı, kışın ormanlık alanlarda, yazın açık otlaklarda otlayan bir hayvan. Jeolojik açıdan farklı bölgelerde dolaşan, mevsimsel göçlere katılan bir canlı. Ve en çarpıcısı, dişlerdeki olağan dışı kurşun sinyali bu ineğin dişi olduğunu ve muhtemelen hamile ya da emziriyor olabileceğini gösteriyor. Düşünün, hamile bir inek yüzlerce kilometrelik zorlu bir yolculuğa çıkıyor. İnsanlarla birlikte, taşlarla birlikte bir kültürün en büyük inşaat serüveninde yer alıyor. Tek bir dişin anlattığı bu hikaye bize şunu soruyor. Stonehenge yalnızca bir taş anıt mıydı, yoksa yolculukların, hayatların ve fedakarlıkların anıtı mı? Belki de Stonehenge'in en büyük sırrı taşlarda değil, onlara eşlik eden canlıların sessiz hikayelerinde saklıdır. Haberin tamamı bizsiziz.com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.